Ajax tarafından baktığın zaman bu sezon herkesten dayak yiyen bir Ajax var. Ligde de, Şampiyonlar Ligi'nde de. Chelsea zaten acayip psikolojik <coughs> büyük bir yıkım oldu onlar için. Yani üç maç sonucunda baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nin son sırasında hiç görmeyeceğimiz bir takım Ajax. Şu ana kadar olan periyotlarda Ajax'ı biz hep e, çeyrek final görürdük en azından.
Değil mi? Tarihine hiç yakışmayan bir tablo.
Ajax'ın kötü dönemleri dahil ben bu kadar kötü bir dönemini gördüğümü hatırlamıyorum. Ama şimdi bu Ajax'ın bu kadar kötü durumda olması Galatasaray açısından avantaj mı dezavantaj mı?
Hı hı.
Mesela Chelsea maçının olduğu zaman diliminde Galatasaray Ajax'la oynuyor olsaydı avantajlı. Şu anda teknik direktörünün geleceğini belirlemesi açısından, ilk on birde neşter yemesi muhtemel isimlerin geleceğini belirlemesi açısından kilit maç. Galatasaray tarafından baktığımızda hedefin sekiz mi on altı mı olacağını netleştirecek maç olarak görüyorum ben. Buradan sonraki periyotta artık buradan elde edemediğin şeylerin hırsıyla başka kayıplar da yaşayabilirsin. Buradan elde ettiğinin rahatlığıyla başka kayıplar da yaşayabilirsin. Yani hep negatif tarafından bakarak değerlendirmeye çalışıyorum.
Evet.
Ajax tarihin en kötü döneminde en kötü döneminde olmadığını ispatlayacak, Liverpool'u yenmiş, Şampiyonlar Ligi'nin ilk sekizini hedefleyen önemli bir grup takımıyla karşılaşacak. Ajax tarafından baktığımızda Galatasaray çok daha büyük bir hedef maç. Galatasaray tarafından baktığımızda da rehavet olasılığından dolayı çok da tehlikeli maç.